Merhaba arkadaşım, şimdi toplam çarpım sembollerini öğrenelim. İlk iki dersinde toplam sembolünü işleyeceğiz, sonra çarpım sembolüne geçeceğiz. Nedir bu toplam sembolü? Şu sigma işareti ne işe yarar? Bak, sana şöyle bir toplama işlemi verildiği zaman bunu kısa ve pratik göstermek için şu sigma işaretini kullanıyoruz. Bu topla komutu demektir. Peki nereden nereye kadar? Bir alt sınır belirler. K 1'den n'e kadar der ve kuralı yazar AK. Sen K yerine ilk başta 1 yazarsın, ilk terimi bulursun. 2 yazarsın, A2'yi bulursun. 3 yazarsın, A3'ü bulursun. Ta ki üst sınırına kadar. N yazarsın, AN'i bulursun bu. Hemen örneğinde inceleyelim. Şimdi 1'den 25'e kadar sayıların toplamını pratik bir şekilde göstermesi lazım adamın. Ne yapmış? Bir sigma işareti koymuş. Demiş ki K'ları 1'den başlat, 25'e kadar artır ve fonksiyon K'dır. Sadece K. Yani K yerine 1 yazınca 1 bulursun. 2 yazınca 2 bulursun. 3 yazınca 3 bulursun. Normal olarak ta ki 25'e kadar yazarsın ve hepsinin arasına artı koyarsın. Bunların toplamının kısa gösterimidir. Aşağıda bir örnek vereyim. Mesela 5 faktöriyel, 6 faktöriyel, 7 faktöriyel ta ki 12 faktöriyel kadar toplamış. Bunları pratik ve kısa nasıl gösterecek? Hemen sigma işaretini çakıyor. Diyor ki bak 5'ten başladığı için K'yı 5'ten başlattı. Nereye kadar? 12'ye kadar. K dedi sınırın 5'ten 12'ye kadar. Güzel. Peki kural ne? Her yazdığın sayıya faktöriyel koy. Bak 5 koy K yerine 5 faktöriyel. 6 koy 6 faktöriyel. 7 koy 7 faktöriyel ta ki 12'ye kadar 12 faktöriyel olur. Hepsinin arasında ne olacak genco? Artı. Yani pozitif. Hepsi toplanacak. Tamam mı? Şuradaki işlemi mesela yapalım. Bana toplama verilmiş. Bana demiş ki bunu sigma olarak göster. Yani kısa bir şekilde toplam sembolü olarak göster. Peki dedim, göstereyim. Bakıyorum şimdi. 4 bölü 5, 5 bölü 6, 6 bölü 7. Allah Allah. Burada ortak bir şey olmalı. Ortak bir özellik her terim arasında. Ne gördün? Bak yukarıda ne varsa aşağıda bir fazlası. He, kuralı fark ettim. Yukarıda ne varsa aşağıda bir fazlası. O zaman yukarıda K varsa aşağıda K artı 1. Güzel. Peki ben K'yı nereden başlatacağım? 4 bölü 5'e ulaşmak için ilk terimimde K yerine 4 yazıyorum. Bak 4 yazdığım zaman 4 bölü 5. Güzel. 5 yazdığım zaman 5 bölü 6. Bunu verdi. 6 yazdığım zaman 6 bölü 7. Bunu verdi. Süper. Peki nereye kadar gidecek üst sınırım? 72. Neden? 72 verince 72 bölü 73 oldu. Böylece sayı dizisi verildiği zaman, daha doğrusu sayıların toplamı verildiği zaman ben ona göre alt sınır üst sınır belirleyip fonksiyonu bulabiliyorum. Devam edelim o zaman. Biraz daha derinleştirelim. Bak arkadaşım mesela <coughs> bu sorular kavrama sorularıdır. Konunun mantığını anlayasın diye, tamam mı? 17, 26, 37 tık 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 101'e kadar sayıların toplamını bana kısa bir şekilde göster demiş. İlk başta şuradaki kuralı bulmalıyım. 17, 26, 37 bunlar nasıl üretilmiş acaba? Önce bir bunu bulayım. Bak 17.
Bu. Aa bak şimdi. 4'ün karesi artı 1. Bak 5'in karesi artı 1'dir 26. 25 bir daha 26. 36 da 6'nın karesi artı 1. Ve 101'de 10'un karesi artı 1. Vay, kuralı çözdüm. Yani sayının karesi artı 1. Yani k kare artı 1'dir. Peki alt sınırım k'yı nereden başlatacağım? İlk terimi bulabilmek için k'yı 4'ten başlatacağım. Bak 4 yaz. 4'ün karesi artı 1. 16 artı 1 17. İlk terimi buldum. Son terimi bulmak için de üst sınırı kullanmalıyım. Ne yazayım sen söyle. K nereye kadar gidecek? Hocam 10'a kadar. Süper. Çünkü 10'un karesi artı 1 bunu verecek. Son terimi de verecek. Böylece sigma işaretiyle toplam sembolüyle yazdım. Bunu da toplam sembolüyle yazalım. Önce şu aradaki ilişkiyi bulmalıyım. 16, 19, 22 ne olabilir? 3 çarpı 5 artı 1. 3 çarpı 6 artı 1. 3 çarpı 7 artı 1. Hocam ne kadar da hızlı buluyorsunuz. Tabi bulurum. Soruyu daha önce ben öyle kurguladım çünkü. Şimdi ben bu şekilde kolay bulabiliyorum tabi. Sen biraz uğraşacaksın. Ne var burada? 3 çarpı 20 artı 1. Kural sayıyı 3 ile çarpıp 1 ekliyor. O zaman benim sigmamda da 3K artı 1 olmalı. 3 ile çarpıp 1 ekleyeceğim sayıya. Peki alt sınırım nerede? Bakın ilk sayım 5. K'yı 5'ten başlatıyorum. Yazdığım zaman 3 çarpı 5 artı 1 ilk terim verir. Sonuncuya ulaşmak için K'yı 20'ye kadar götürüyorum. 20 yerine yazdığınızda 3 çarpı 20 artı 1'den 61'i bulursunuz. Bu şekilde sayılar arasındaki ilişkiden kuralı buldum. Alt sınırı üst sınırı koydum. Buradaki fonksiyonu buldum. Şimdi bunu fırlatıyorum. Bana fonksiyon verilmiş olsun. Yani biraz daha kolayı. Bu daha güzel. Bak K 1'den 5'e kadar diyor. 2K eksi 1. Ne var ki? K yerine 1 yazıyorsun. 2 kere 1 2. 1 çıkar 1. Artı. K yerine bu sefer 2 yazıyorsun. Bak K'nın değeri 1'den 5'e kadar ya. 1, 2, 3, 4, 5. Bu değerleri sırasıyla yazıyorum. 2 yazıyorum. 2 kere 2 4. 1 çıkar 3. Artı. 3 yazıyorum. 3 kere 2 6. 1 çıkar <coughs> 5. 4 yazıyorum. 4 kere 2 8, 1 çıkar 7. En son 5 yazıyorum. 5 kere 2 10, 1 çıkar 9. İşte bu sayıların toplamını soruyormuş bana. 10, 20, 25. 25 yapıştırıyorum. Olay bitmiştir. Kağıt bitmiştir. Uçuruyor, arkadaki soruya geçiyorum. Şimdi bu tip soruları görünce arkadaşlar genelde bir tırsıyorsunuz, tamam mı? İşin içinde hem kesir var hem üslü sayı var, uf diyorsunuz. Korkmaya gerek yok. Kuralı uygulayacaksın. Sıkıntı yok. Kural var. Bak K'yı eksi 1'den başlatmış 1'e kadar. Uygulayayım. 1 bölü 3 üzeri ilk terimim eksi 1 artı 1 bölü 3 üzeri eksi 1'den bir sonraki nedir? Arttırıyorum 0 ve 1 bölü 3 üzeri 0'ı 1 arttırıyorum 1. Zaten üst sınırın 1'miş. Sayılar bunlar.
1 bölü 3 üzeri eksi 1 ne demektir? Şu eksi ters çevir komutuydu. 3 yapar. Artı. Herhangi bir sayının 0. kuvveti 1 yapar. 0 hariç. 1 bölü 3'ün 0. kuvveti de 1 yaptı. 1 bölü 3'ün 1. kuvveti 1 bölü 3 yapar. Yani 4 artı 1 bölü 3. Hemen söyle bakayım. 4 kere 3 12. 1 daha 13. 13 bölü 3. İşte bu. Süper. Hocam o kuralını bulmak biraz canımı sıktı ama bu güzelmiş. Tabii güzel değil mi? Direkt yerine koyuyorsun. Tık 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 işlemlerini yapıyorsun. Fırlatıyorum. Aha, sorunun hası. Baba soru. Soru böyle olur işte. Öyle K yerine 1, 2, 3 koy topla demez sana. Şöyle bir soru verir, bunu bul der. K'yı 4'ten başlatmış 80'e kadar. Kural da şu. Kök K eksi kök K artı 1. Şunu demek istiyor bak. <clears throat> İlk başta arka arkaya yazayım. 4'ten başlatırsan kök 4 eksi 4 artı 1 kök 5. Sonra 5 koyarım. Artı kök 5 eksi kök 6. Böyle gider. Bunları yan yana yazınca pek anlaşılmıyor, görünmüyor. Ben şimdi alt alta yazayım. Bunları ikili ikili alt alta yazıyorum. Bak K yerine 4 yazıyorum. Kök 4 eksi kök 5. 4 artı 1 5 yaptı. K'yı 4 demiştim. 1 arttırıyorum. 5 diyorum K'ya. Kök 5 eksi 5 artı 1 kök 6. K'yı şimdi arttırıyorum. 6 diyorum. Sırayla arttırıyorum. Kök 6 eksi kök 7. Bak böyle gidecek tık tık tık. K'yı nereye kadar? 80'e kadar götüreceğim değil mi? 80 yazıyorum. Kök 80 eksi kök 81. Bak arkadaşım burada bir mantık oluştu. Artı eksi artı eksi. Bak eksi kök 5 artı kök 5'i götürür. Toplanacak ya bunlar. Hepsinin arasında toplama işareti var. Doğru mu? Burada eksi kök 6 artı kök 6'yı götürecek. Bu şekilde şu tarafa yatık bir şekilde sadeleşmeler olacak. Şuradaki sayıda en son kök 80'i götürecek. Yani yukarıda en son kök 4'ün kalacak. O da nedir? 2'dir. Eksi kök 81 kalacak. O da 9'dur. Kök 4 2 diye çıkar. Eksi kök 81 de 9 diye çıkar. Cevabın eksi 7 olur. İşte bu arkadaşım. Süper değil mi? Evet, güzel soru. Böyle sorular gelir zaten. Diyor, bunu da uçuruyorum. Bir de toplam sembolün içine ise fonksiyon karıştırır. Çok kolay olur. Böyle sorular daha kolay oluyor. Bak K1'den 3'e kadar FK. K yerine yazıyorum 1'i. F1. 2 yazıyorum. F2. 3 yazıyorum. F3. Bana bunu soruyormuş ya altı üstü. Bu nedir diyor. Peki bunu nereden bulacağım? F1'e gidip fonksiyonda 1 yazıyorum. Bu kadar. X yerine 1 yazıyorsun. 1'in karesi 1, 5 daha 6. Bu 6 çıkar. F2 nedir? Fonksiyonda x yerine 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4, 5 daha 9. 3 yazıyorum. 3'ün karesi 9, 4 daha 9, 4 mü dedim? 9, 5 daha 14. Bitti. Toplayalım. Burası 6 mıydı? 15. 15. 14 daha 29. Evet, toplamada sıkıntı yaşadım. Şunları topluyoruz arkadaşlar. Eşittir 29 diyoruz. Bu kadar. Bak bir şeye dikkat et arkadaşım. Şurada sana K'nın 1'den 3'e kadar olduğunu vermiş ya. Sen bunları yerine yazdığında fonksiyon bu üretiyorsun. F1, F2, F3. Sonra gidip fonksiyonda F1'in değerini buluyorsun 1 yazarak. Sonra işte 2 yazarak. Sonra 3 yazarak. Bu.
Tamam. Bakıyorum yanlış yapmadım değil mi? Şunlar 1, 3, tamam. İşlem doğru. Kağıt gitti. Geçelim arkadaki yine fonksiyonlu soruya. Bu sefer işin içine kök karıştırmışım bak. Bu fonksiyonun denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Öyleyse ara toplam demiş. Sigma 1'den 2'ye kadar 1 bölü xk nedir? Ne istediğini anlamak için hemen k'ya 1'den 2'ye kadar değerler veriyorum. Korkmuyorum bak. Önce 1 veriyorum. 1 bölü x 1 oldu. K yerine 1 yazdım için. Artı. Sonra 2 veriyorum. Zaten üst sınır 2'ye kadar. X 2 oldu. Benden bunun ne olduğunu istiyor. O zaman diyorum ki şurada ben bu x1 x2 denklemin kökleri, tamam mı? Unutma. Bunu x2 ile genişletiyorum. Mantıken bunu da x1 ile genişletiyorum. Tamam mı? Çarpıyorum. X2 artı x1 olur yukarısı. Aşağısı da x1 çarpı x2 olur. Söyle bakalım neyi hatırladın? Hocam hatırladığım kökler toplamı ve kökler çarpımı metotları vardı. Şimdi bir ikinci dereceden denklemde x1 ve x2 köklerin toplamı nasıl bulunurdu? Eksi b bölü a ile değil mi? Süpersin. Oradaki b eksi 4'tür. Eksi b 4 yapar. Bölü a nedir? X karenin başındaki 1. Yani kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4 gelir. Bölü. Kökler çarpımı neydi? C bölü a. Buradaki c nedir? Sabit 10. A nedir? 1. 10 bölü 1'den 10 bölü 1'den 10. Sadeleştirirsen 2 bölü 5. İşte bu kadar. Tamam mı? Yani başka konulara da sekebilir buradan. Kökler toplamı, kökler çarpımı, ikinci dereceden denklemler kurallarına gidebilir. Korkacak hiçbir şey yok. Sırayla uyguluyorsun. İşlemi bitiriyorsun. İşte diğer bir baba soru. Bu tip soruları seviyorum çünkü biraz düşünme gerekiyor, dikkat gerekiyor. Bak K 1'den 14'e kadar eksi 1 üzeri K çarpı K artı 1. Bak arkadaşım bunun ilk terimini yazmaya başladığın zaman ilk teriminde K tek sayı. Dolayısıyla eksi 1'in tek kuvveti ne yapar? Eksi 1. Buradan bana eksi 1 gelecek. Sonra K yerine 1 yazınca 2 gelecek. 2 çarpı eksi 1'den eksi 2. Sonra K yerine 2 yazıyorum. Eksi 1'in çift kuvveti 2 olduğu için burası artık pozitif bir sayı edecek. 2 yazdığım için 2 artı 1 ne yapacak? Artı 3. Daha sonra ne yazıyorum? 1 yazdım, 2 yazdım. Şimdi 3'ü yazıyorum. 3 yazınca eksi 1'in 3. kuvveti tek olduğu için sayı negatif olacak. 3 yazdığım için 4. Bak 2, 3, 4 anladım ki 5, 6 gidiyor böyle. Bu eksi bu artı, bu eksi bu artı. Çünkü bir tek kuvvet bir çift kuvvet. Bir tek kuvvet bir çift kuvvet gelecek. Tekler eksi çiftler artı olacak. Bu 6 olacak. Nereye kadar? 14 yazdığım zaman 14 artı 1 15'e kadar gelecek bu. Ve gördüğün gibi çiftler eksi tekler artı. 15 tek olduğu için burada artı denk gelecek. Bu şekilde sistemi çözdüm. Güzel. Şimdi ne yapacağım? Söyle bakalım.
Hocam ne yapacaksınız? Bakın eksi 2 artı 3 daha bu iki sayı 1 yapar. Eksi 4 artı 5 daha 1 yapar. Eksi 6 sonraki 7 ile 1 yapar. Ta ki buraya gideceğiz. Eksi 14 artı 15 ile 1 yapar. Burada kaç tane 1 olduğunu sayacağız hocam. Süpersin. Peki kaç tane 1 var? Hocam bak 1'den başlasaydı 1'den 15'e kadar 15 sayı var diyecektim. 1 olmadığına göre burada 14 tane sayı var. Güzel bak 14 sayı. Bu 14 sayıdan ikili ikili çiftler oluşturduk değil mi hocam? 14'ü böl 2'ye 7 tane çift oluşturdum. Güzel, aferin. Hocam 7 tane çiftten her biri 1 üretti. Demek ki burada 7 tane 1 ürettim. 7 kere 1 7. Bunların toplamı 7 yapacak. İşte bu kadar. Süper. Güzel bir soru değil mi? Evet, beğendim ben bu soruyu. Diyor, uçuruyorum ve toplam sembolünün bazı özelliklerini bu derste anlatacağım. Bazı özellikleri ikinci derse kaldı şimdi. Kural şudur arkadaşlar. Toplam sembolün içerisinde bir sabit sayı varsa ve sınırın 1 ile n arasındaysa, yani birden başlayıp n'e kadar gidiyorsan o sabiti n ile çarpıyorsun. Ne demek? Yani burada kaç tane sayı varsa 1'den n'e kadar bu c sabitini o sayıyla çarpıyorsun. Hemen şöyle göstereyim bak. K 1'den 10'a kadar 6. K yerine 1 yazacağım ama burada K'lı bir durum yok değil mi? K görebiliyor musun? Yok. O zaman K1 için 6. K2 için yine 6. K3 için yine 6. Ta ki K10'a kadar 6. Burada 10 tane 6 olur. Peki ben her seferinde böyle açıp yazacağım mı? Yok. Direkt şu üst sınırı kaç? 10. Buradaki sayı kaç? 6. 10 çarpı 6 yapacaksın. 60. Neden? Diyeceksin ki arkadaş 1'den 10'a kadar gittiğine göre 10 tane 6 var. Direkt çarpar bulurum. Süper. Bunu uygulayacaksın yani, tamam mı? Her seferinde açmana gerek yok. Bunun mantığını anla diye gösterdim. Peki hocam. Buraya geçelim. Şimdi zurnanın zırt dediği yer burası bak. K5'ten başlıyor 12'ye kadar. Hani 1'den başlayınca bunu yapıyorduk? Evet. 1'den başlayınca direkt çarpıyorsun. Eğer ki 5'ten, 6'dan, 7'den aradan bir yerden girdiyse öyle hemen 12 ile 3 çarpı 36 diyemezsin. Neden? Çünkü K'nın bak 1 şuraya yazayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 değerinde 1, 2, 3, 4 için bu 3'ü kullanamazsın. 5 için kullanırsın. Çünkü 5'ten başlıyor. 6 için, 7 için, 8, 9, 10, 11, 12 için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 değeri için 3'ü kullanacaksın, tamam mı? Yani burada 8 tane 3 var. 8 çarpı 3 yazacaksın. 8 kere 3 24'tür bunun cevabı. Sakın 1'den başlayıp da 12 çarpı 3 36 yapma. Çünkü neden? K 1'den başlamıyor. 1 için, 2 için, 3 için ve 4 için 3 alamayacaksın. 4 tanesini alamıyorsun. Yani şöyle düşün. 5'ten 12'ye kadar mı gidiyor? Evet. O zaman bu 5'ten önce kaç tane eksik? 4 tane eksik değil mi? O 12'den o 4'ü çıkaracaksın. 8 tane 3 var demek ki. 8 kere 3 24 diyeceksin. Süper. Bunu da fırlatıyorum. Bu dersteki son özellik.
O da şu. Yine sabit sayıları biliyorsun C ile sembolize ediyoruz. C çarpı AK var. Yani burada bir kural var, bir fonksiyon var. Bu C katsayısını dışarı alabilirsin demiş. Hiç boşuna uğraşma yani onunla işlem yapma. Sabiti dışarı al, içerideki fonksiyonla tekrar uğraş, boğuş. Nasıl yani? Bak K1'den 6'ya kadar 10K. Ya şu 10 sabit değil mi? Allah'ın sesi. At onu dışarıya. 10 sen bir çekil bakalım ayağımızın altından. K1'den 6'ya kadar ve K diye uygularsın. Sonra dersin ki bu kuralı ben basit yazdım bilerek. Zor da olsa K'ya 1'den 6'ya kadar değerler vereceksin. Tabi 10 sabitin dışarıda duruyor. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6. İşte bu. 10 çarpanı hala duruyor. Bu sayıları bir toplayalım. Şunu şu ne yapar? 10 yapar. 15, 20, 21 eşittir 210. Nerede sıfırı? Burada. 210. İşte bu kadar arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı? Yok. Bitmiştir. Böylece arkadaşlar dur bakayım şu doğru yaptım mı? 10, 15, 20, 20. Tamam, sıkıntı yok. Böylece birinci dersin sonuna geldik. İkinci derste toplam sembolünü bitireceğiz. Üçüncü derste çarpım sembolüne geçeceğiz. Oralarda görüşelim.